Evet. Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kurban Bayramı'na münasebetiyle bir hediye çekilişi yapacağız. Biliyorsunuz satılık ikinci el balık malzemeleri açık artırma grubu üzerinden paylaşımlarımızı yapıyoruz. Buradan öncelikle tüm dostlara selam olsun. Bu gruba bizi dahil eden Sayın Özcan Şel ve Ceylan Bey'e de ayrıyetten teşekkürlerimi iletiyorum. Yayınımız deneme yayınıdır. Öncelikle akşamki çekilişle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Ee, biz genel olarak Deep Pike'ın ürünlerini satıyoruz. Şöyle herkese göstereyim yakından ürün tanıtımı olarak. Vibrasyonlarımız on dört gram, sekiz gram ve otuz üç gram üç, üç ürün üretiyoruz arkadaşlar. Değişik modellerimiz var. Bu akşam bu modellerden üç tanesini hediye olarak vereceğiz inşallah. Yaklaşık bir buçuk iki aydır ben de bu grubun içerisindeyim. Grubun içeriğini çok beğendim. O yüzden bu grup üzerinden yayın yapmayı seçtim. Tabii bizim Deep Pike olarak diğer ürünlerimiz de var. Şöyle isterseniz göstereyim size de. Ee, bu da yine Alfa yüz on serisinin gökkuşağı modeli. Şöyle gösterelim. Tüm modellerimizde U V ışını özelliği var ve üç D gözler kullanıyoruz. Aksiyon denemeleri yapılmadan ürün üretimi yapılmıyor. Tek tek burada bir diğer başka modelimiz yine Alfa serisi. Alfa yüz on. Arkadaşlar bu ürünleri denemenizi tavsiye ederim. Aksiyonlarını gördüğünüz zaman siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten çok e, farklı av balığına hitap eden bir ürün bunlar. Kofana avlarında, turna avlarında, levrek avlarında tamamını kullanabilirsiniz.
Bir kez daha şu balıklara da bakıyorum. Bu da arkadaşlar Kiso serisi. Kiso serisinden yüz beş Kiso yüz beş A modelimiz. Gökkuşağı modelimiz. Şimdi yayınımız akşam yirmi bir otuzda başlayacak. yirmi bir otuzda çekiliş yapacağız. Çekilişle beş arkadaşımıza buradan vibrasyon hediye edeceğiz. Şimdi çekilişimiz nasıl olacak? İsterseniz oraya geçelim. Onu da yine internet üzerinden yapacağız.
Hemen şuraya koyayım. Heh.
Ve grubumuzdan yapmış olduğumuz paylaşıma yorum yapan tüm arkadaşları hepsi çekilişe katılacak.
Şunu ayarlıyorum orada.
Şöyle kısaca göstermek gerekirse arkadaşlarımızı biz buradan liste haline getirdik. Tamamını.
Şunu tekrardan senin yaptığını yapsam nasıl yap?
Listemizi evet şöyle yapalım. Alalım buradan tekrar.
Hı. Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın şu anda. Tabi deneme yayındayız.
Baba alarm çalıyor baba.
Biz de akşamki prova yapıyoruz. Hemen bunları alıyorum. Evet, şu hazır. Şunları alabiliriz.
Şunları alayım ben oradan. Heh.
Şimdi grupta
Şöyle. Tamam.
olan tüm arkadaşlarımızı buraya aldıktan sonra çekiliş
Bunu kapat. Heh, şuradan şimdi
işimize başlayacağız.
ekranı açalım. Bunu açalım.
Toplamda beş çekiliş yapacak.
Bu artar şimdi.
İsterseniz bir ön deneme yapalım. Bir çekiliş yapalım ve ilk tarihliği deneme tarihlisini arkadaşlar. Bir kez daha üstüne basıyorum. Söylüyorum. Yapalım. Evet. Şu anda yardımcım İsmail de şu anda ilk çekilişi yapıyor.
Dur bekle. Şuradan şunu koy. Heh.
Evet. Şu an ilk çekilişimiz Yavuz Eyma'ya gördüğünüz gibi çekiliş sonucunda hak kazandı. Sonra ikinci çekilişi yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar çekilişi yapacağız ve beş tarihli belirleyeceğiz.
Bunu silmemiz lazım o zaman değil mi?
Evet. Yavuz Elima'yı çizelim buradan.
Heh.
Diğer tarihli arkadaşa geçelim. Böyle sırayla kendi sistem buraya atıyor ve işte burada Celal Mert arkadaşımız geldi mesela. Bir kez daha çekelim.
Celal Mert arkadaşlar nerede?
Evet. Evet.
Burada.
Ay.
Her çekilişten sonra tabii isimleri siliyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. İkinci kez çıkmaması için.
Tamam.
Güney Carp Fishing arkadaşımız da buradan geldi. Çekilişimiz bu şekilde olacak. Saat dokuz buçukta başlayacak. Arkadaşlar hepinizi bekliyoruz. Ee, buradan öncelikle herkese tekrardan bayramını kutluyorum. Ee, ve bütün arkadaşlardan da yeni kurmuş olduğumuz kanala, bu kanala abone olmasını rica ediyorum. Hepinizin desteklerini bekliyorum.